Müyesser Yıldız, İmralı heyetinin şehitleri. İktidar ve ortakları, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin başlattığı Umudumuz İmralı sürecinin sonucunu heyecanla beklerken, şeytan ayrıntıda gizli misali öyle ifadeler kullanılıyor ki, şaşırmamak ve sorgulamamak mümkün değil. Bahçeli ne idüğü belirsiz süreci başlatırken ne Kandil ne de Edirne, adres İmralı'dan Dem'e uzansın gibi bir sınır çizdiği halde, belirlenen heyet on bir Ocak'ta Edirne cezaevindeki Selahattin Demirtaş'ı, on iki Ocak'ta da Kandıra cezaevindeki Figen Yüksekdağ'ı ziyaret etti. Ziyaretin ardından Sırrı Süreyya Önder, barışın kaybedeni olmaz dedi. Ahmet Türk, çabalarının barış için olduğunu belirtti. Pervin Buldan ise bu sürecin barış sürecine evrileceğinden hiçbir kuşkuları olmadığını söyledi. Gören duyan ülkede Türk-Kürt savaşı var da bu cengaverler onu sona erdirmeye çalışıyor zanneder. Selahattin Demirtaş'ın mesajına bakalım. İmralı Tecrit Adası, demokratik çözüm ve barış için büyük çaba sarf eden Sayın Abdullah Öcalan, bu süreç demokratikleşme, barış ve kardeşlik sürecidir. Şiddetin kalıcı şekilde son bulmasını istiyoruz. Siyasetçiler olarak bizim misyonumuz barış zeminini güçlendirmek, tarafları barış için cesaretlendirmektir gibi ifadeler kullandı. Bir vakitler sırtımızı Y P G'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz diyen dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da şimdi biz ona dört tane duvar verdik. İstediği duvara sırtını dayasın karşılığını verdiği Figen Yüksekdağ ise İmralı heyetinin ziyaretinden sonra şunları buyurdu. Onurlu Barış ve Demokratik Çözüm Hareketi, halklarımız, Türkiye halkları, Sayın Öcalan. Evet, bunlar söylendi ama kimse de çıkıp siz ne anlatıyorsunuz? Terörist başı ne zaman sayın mertebesine yükseldi? Terörün adı ne zaman şiddet oldu? Taraflar ve Türkiye halkları kim diye sormadı, soramadı. Aksine M H P lideri Bahçeli, Selahattin Demirtaş'la görüşmeyi uyumlu ve onurlu gelişme saydı. DEM heyetinin yaptığı temas ve ziyaretleri müsbet bulup usul ve üslup olgunluğunun örneklerine şahit olmak memnuniyet vericidir yorumunu yaptı. Aynen Sırrı Süreyya Önder gibi barışın kaybedeni savaşın kazananı olmaz dedi. Öte yandan da şunları kaydetti. Terörsüz Türkiye'nin doğuşundan rahatsız ve memnuniyetsiz olan bazı döneklerin iki devletin, iki bayrağın, iki dilin isteneceğini hezeyan komasına gire gire duyurmaları sadece ve sadece hamaset tiyatrosudur. Hiç kimse meraklanmasın. M H P ve Cumhur İttifakı varken biri ikiye çıkaracak. Türkiye Cumhuriyeti'ni bin dokuz yüz yirmi üç kuruluş felsefesinden ayıracak. Üniter milli devleti ortadan kaldıracak hiçbir hain ve hasmane kalkışmaya müsaade edilmez. Edilemez, edilmeyecektir. Türklük varlığımızın şeref nişanesidir. Türk milleti iftiharla bağlandığımız beşeri itibar ve irademizdir.
Asıl konumuza sürece ilişkin şehitlerimiz ve gazilerimiz için verilen sözlere gelelim. Bir M H P'li yönetici, terörist başının meclise davetine tepki gösteren şehit ailelerini tehdit etse de, Bahçeli, şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak hiçbir yanlışın içinde olmayacağız. Gazilerimizi sükutu hayale uğratacak bir çarpıklığa onay vermeyeceğiz dedi. Erdoğan, atılan her adımda şehitlerin aziz hatıralarını, şehit yakınları ve gazilerin hassasiyetlerini gözettiklerini vurgulayıp, kahraman şehitlerimizin her türlü hesabın üzerinde olduğunu söyledi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de şehit aileleri ve gazilerin evet demediği hiçbir şeye evet demeyeceklerini bildirdi. P K K ve uzantılarının anlayışlarını da hatırlatalım. Bölücü terör örgütü bin dokuz yüz seksen altıdaki üçüncü kongresinde ölü militanlarını sözde şehit kabul etme kararı aldı. Bundan sonra da siyasi uzantıları teröristler için düzenlenen tüm cenaze ve taziye organizasyonlarında başrolde oldu. Terörist cenazeleri sözde şehitliklerde toplandı. Parti toplantılarında ölen teröristler için saygı duruşunda bulunuldu. Şimdi Bahçeli'nin İmralı ile muhatap kıldığı DEM de aynı yolda ilerledi. Örneğin Aralık iki bin yirmi üçte Diyarbakır'da düzenlenen DEM Gençlik Meclisi Kongresi'nde teröristler için şehit denilip saygı duruşunda bulunuldu. Bunun üzerine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, suç ve suçluyu övme, terör örgütü propagandası yapma suçlarına yönelik olarak soruşturma başlatılıp gözaltı talimatları verildiğini açıkladı. Tüm bunlardan sonra İmralı heyetinin turlarına dönelim. on iki Ocak'taki Figen Yüksekdağ ziyaretinden sonra Sırrı Süreyya Önder aynen şunları söyledi. Bu çatışmalı süreçte hayatını kaybeden, sağlığını kaybeden bütün şehitler ve gaziler, bütün ülkemizin onurudur. Hepimizin onlara ağır bir sorumluluğu ve borcu vardır ve onlara vereceğimiz en büyük armağan, bu çatışmalı süreci sonlandırmak, bunu bir barışla taçlandırmak olacaktır. Ondan sonra hayatta olan herkese destek, hayatını kaybedenin geride bıraktığı yakınlarına bir yoldaş olmak hepimizin toplum olarak boynunun borcudur. Hepsinin acısını yüreğimizde hissediyoruz ve rahmetle anıyoruz. Önder'in bütün şehitler ve gaziler derken, bu kapsama teröristleri de dahil ettiği ayan beyan ortadaydı. Ama ne yazık ki şehitlerimiz ve gazilerimiz için o sözleri verenlerden bu haince eşitlemeye itiraz eden çıkmadı. Resmen duymazdan görmezden gelindi. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Ümit Özdağ bu yeni açılıma karşı çıktığı için tutuklandığını söylüyor.
Yine açılıma karşı çıkan İYİ Parti'nin Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, üzerimize operasyonlar yapılabilir diyor. Tam bu ortamda Erdoğan, farklı siyasi partilerin sürece ilişkin ortak hissiyatı paylaştığını görmekten memnuniyet duyduğunu açıklıyor. Demek ki o ortak hissiyatı paylaşmayanlardan memnun değil. Malum, Türkiye'de adaletin kitabı adeta yeniden yazılıyor. Son örnek, dizi sektöründe tekelleşme ve reklam aşk organize etmekle suçlanan menajer Ayşe Barım'la ilgili dosya birdenbire gezi soruşturmasına dönüştürüldü. Barım gözaltına alınırken gezi eylemlerine katılan sanatçılar ifadeye çağrıldı. Bu çok garip gelişme üzerine aklıma nedense İmralı'daki terörist başının birinci açılım sürecindeki olmazsa olmaz isteklerinden birisi geldi. Terörist başı Hakikat ve Yüzleşme Komisyonu kurulması şartını koşarken, cenazelerimizin akıbeti bile belli değil. Yer altındaki binlerce insanımızı kimler öldürdü? Devlet adına işlenmiş binlerce suç vardır. Bu komisyonla tüm bunlar açığa çıkarılmalı. dört bin köy yakıldı. Biz işte bunun için Hakikat Komisyonu istiyoruz. Bu gladyo yapılarıyla yüzleşmek çok önemlidir. Kardeşi kardeşe kırdırtan anlayışı açığa çıkaracağız. Heyetle yaptığım görüşmelerin temeli de Gladyo'nun bu niteliğini ortaya çıkarmaktır demiştim. Hedef, terörle mücadele edenlerden hesap sorulmasıydı. Ergenekon ve Balyoz kumpaslarında kısmen de soruldu. Ayşe Barım vakasında gördüğümüz üzere, ister misiniz açılıma karşı çıkanları sindirme operasyonları da o hesabı tamamlamaya dönüştürülsün?